Bu bölümde G Sheet içerisindeki date fonksiyonlarından bahsediyor olacağım. Örnek vermek gerekirse bizim tablomuzun içerisinde yıl, ay ve gün bilgilerinin ayrı ayrı olduğu sütunların olduğunu düşünelim. Ama ben bunları tek bir sütunun içerisinde bir date ifadesi olarak almak istiyorum. Şu an bunlar sayısal bir değer olarak geçiyor burada. Burada yıl, ay ve gün bilgisini kendimiz ister manuel bir şekilde, yani elimizle de girebiliriz. İstersek herhangi bir hücreye referans alarak da buradan da bir date ifadesi oluşturabiliriz. Yani bir tarih ifadesi oluşturabiliriz. Bunun için yapmamız gereken şey date. Date ifadesini yazdığımızda bize ilk önce yıl bilgisini girmemizi istiyor. Yıl bilgisini seçtim. İkinci olarak ay bilgisini girmemizi istiyor ve üçüncü olarak da gün bilgisini girmemizi istiyor. Bu şekilde yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi gün, ay, yıl olacak şekilde bize bir date ifadesi oluşturuyor. Ben bunu manuel olarak da girebilirim. Örnek vermek gerekirse date yazdım. 2021 ikinci ayın 23'ü şeklinde görmüş olduğunuz gibi kendim de manuel olacak şekilde bir tarih nesnesi, tarih hücresi bu kısımda oluşturabiliyorum. İkinci ifademiz olarak DateDif. DateDif ifadesi bizim iki tarih arasındaki farkı almamızı sağlar ve bunu gün, ay, yıl şeklinde bizim hangi birimde istiyorsak bu birimde bize aradaki farkı döndürür. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada 20.09.2008, burada 23.02.2021 değeri var. Ben buraya geldim. Buraya yazdığımda DateDif yazıyorum ve başlangıç tarihi istiyor benden. Başlangıç tarihim bu. Bitiş tarihi istiyor. Bitiş tarihim bu. Ve bir birim olarak da buraya ben ikisinin arasındaki neyi görmek istiyorum. Y yazarsam iki tarih arasındaki yıl bilgisini döndürür bana. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi. Bu kısma geliyorum tekrardan. DateDif yazıyorum. Başlangıç tarihimi seçiyorum. Bitiş tarihimi seçiyorum. İki tarih arasındaki ay bilgisini döndürdüğü zaman month'un başlangıç harfi olan M harfini yazıyorum. İki tarih arasındaki ay bilgisini döndürür. DateDif yazıyorum. Başlangıç tarihim bu. Bitiş tarihim bu. Bu iki tarih arasındaki gün bilgisini döndürmek istediğim zaman ise bu iki tarih arasında 4539 gün olduğunu görürüz. Şimdi şöyle yapalım. 01 şuraya yapalım hatta 01 01 2023, şuraya da 02 02 01 2023. Bakın DateDif yazdığımda başlangıç tarihim bu, bitiş tarihim bu ve gün olacak şekilde bana döndür diyorum. İkisinin arasında bir günlük bir fark olduğunu gösterir bize. Bunu bir yaptığımda ise şöyle ikisinin arasında herhangi bir tarih farkı olmadığı için sıfır değerini döndürür. DateDif ile biz iki tarih arasındaki gün, ay, yıl şeklinde bu tarih aralarında ne kadar fark olduğunu bu formül yardımıyla öğrenebiliyoruz.
Biz herhangi oluşturulmuş olan bir tarih nesnesinin içerisinden de biz o tarih nesnesi içerisindeki yıl, ay ve gün bilgisini almak istiyor olabiliriz. Bize sadece yıl bilgisi ya da ay bilgisi gerekiyor olabilir örnek vermek gerekirse ya da gün bilgisi. Bunu almak için de burada mesela tam tersini yapmış olacağız aslında burada yapmış olduğumuz ifadenin. Böyle bir tarih sütunumuzun olduğunu düşünelim. Bana buradan sadece yıl bilgisini getir. Ben sadece yıllarla çalışmak istiyorum dediğimiz bir senaryoda bunu şu şekilde yaparız. Buraya geldim. Şuraya da fonksiyonlarımı yazayım. Day, month ve year ifadelerini kullanabiliyoruz. Ben buraya geldiğimde diyorum ki day diyorum. Bana buradaki ifadenin gün bilgisini getir. Bakın month diyorum. Bana buradaki ifadenin ay bilgisini getir. Buraya da geliyorum. Year diyorum. Bana buradaki ifadenin yıl bilgisini getir. Bakın tekrardan eski haline geri getirmiş olduk. Bunu aşağıya doğru çekersem de ben herhangi bir tarih nesnesi içerisinden bu şekilde gün, ay ve yıl bilgilerini çok rahat bir şekilde alabiliyorum. DateDif ifadesine benzer bir şekilde DateDif'te biz ne yapıyorduk? İki tarih arasındaki gün, ay, yıl bilgisini burada belirtmiş olduğumuz ifade üzerinden aslında bunları burada tanımlıyorduk. Yani bu iki tarihi baz al ve bunun arasındaki yıl bilgisini al. Bu iki tarihi baz al, bu iki tarih arasındaki ay bilgisini getir. Days de doğrudan iki tarih arasındaki, örnek vermek gerekirse şöyle yapalım. 20 01 2023 01 01 2023 değerini yazdım. İki tarih arasında 19 gün var teknik olarak. Bunu yazdığımızda days ifadesini kullandığımızda doğrudan bize herhangi bir yani day şeklinde belirtmemize gerek kalmadan date diff'teki olduğu gibi burada doğrudan bize iki tarih arasındaki gün bilgisini döndürür. EDate ifadesiyle biz yani girmiş olduğumuz herhangi bir tarihin bir ay öncesine, 2 ay öncesine ya da 2 ay sonrasını, yani belirleyeceğimiz tarih miktarı kadar öncesine ya da sonrasına gidebiliyoruz. Burada örnek vermek gerekirse EDate yazıyorum. Başlangıç tarihi olarak bu tarihi seçiyorum. Diyorum ki buradan bir ay sonrasına git. Görmüş olduğunuz gibi 20.10'a gider. Buraya geliyorum, 2 yazıyorum. 2 ay sonrasına gider. 2 ay öncesine gitmek için ne yapmam gerekir? Bu sefer buraya eksi 2 yazdığımda ise 2 ay öncesine gider. EDate ifadesiyle biz tarihlerin bir ay öncesine, 2 ay öncesine ya da belirteceğimiz buradaki n değeriyle öncesine ya da sonrasına gidebiliyoruz. EOMonth diye bir fonksiyonumuz var. Bu da bizim belirteceğimiz şekilde yani bir tarih belirtmemiz gerekiyor. Bu tarihten sonraki ya da önceki 1, 2, 3 buradaki n sayıda değer belirtebiliriz. İlgili tarihin son gününü döndürür bize. Bir tane örnek üzerinden gidelim ilk önce. İlk önce EOMonth yazıyorum. Daha sonrasında buradaki tarihi seçiyorum ve bir ay yazıyorum. Bir ay sonrasını baz alıyorum. Normalde bunun bir ay sonrası neydi? 30.09.2008'di. Bu ayın son günü nedir? Burada görmüş olduğunuz gibi 31.10.2008 şeklinde o ayın son gününü yazıyor. Ben buraya şöyle yapayım. 1, 2, 3, eksi 1, eksi 2 şeklinde. Gelelim buraya.
Başlangıç tarihi olarak buradaki değerimi seçiyorum ve ay olarak da buradaki. Bakın, bunları da dışarıdan besleyebiliyorum. Şöyle aşağı doğru çekiyorum ve inceleyelim değerlerimizi. Bir ay sonrasındaki ilk değeri döndürdü. Burası okey. Buraya geldiğimizde 2 ay sonraki, normalde bunun 2 ay sonrası nedir? 12.09'dur. 12.09'un daha doğrusu 09.12'dir. 09.12 2010'dur 2 ay sonrası. Bunun son günü 31 12 olur. Eksilere bakalım. Şimdi buraya geldiğimde, şu kısma geldiğimde bunun bir ay öncesi nedir? 04.11'dir. 04.11'in son günü nedir? 30.11 2022'dir. Eksi 2 aya döndüğümüzde ise buraya geliyoruz bu kısımda. Bunun 2 ay öncesine geldiğimizde şu kısım 2012, bu kısma geliyorum. 2 ay öncesine geldiğimde bu kısımda 01 01 20 01 bir ay öncesi olur. 30 20 12 2012'de 2 ay öncesi olur. 2 ay öncesinin son günü ise 31 12 2022 olur. G-Sheet'te biz herhangi iki tarihi karşılaştırırken ya da herhangi bir yere bugünün tarihini, bugünün tarihi saatini yazdıracağımız zaman kullanabileceğimiz iki tane aslında önemli fonksiyon var. Birisi now, birisi de today şeklinde. Bunu ne yapabiliriz? Örnek vermek gerekirse ben burada yazılı olan tarihlerim var. Ben bu tarihlerden bugününü çıkartmak istiyorum. Yani bugünle bu tarihler arasında ne kadarlık bir fark var, bunu görmek istiyor olabilirim. Ya da doğrudan G-Sheet'i açtığımda bugünün tarihini görmek istiyor da olabilirim. Today yazdığımda doğrudan bana bugünün tarihini getirir. Now yazdığımda ise bugünün tarihini artı bugünün saatini de getirmiş olur bu kısımda. Bu iki tarih ve bu iki tarih saat fonksiyonu üzerinden bugünün değerlerini alabiliriz. Bunlar burada kalsın. Bir de buna ek olarak örnek vermek gerekirse ben DateDif diyorum. Mesela başlangıç tarihi olarak bu tarihi seçiyorum. Bitiş tarihi olarak da today diyorum. Ve ikisi arasındaki gün bilgisini döndürsün bana. Buraya da D yazdığımda görmüş olduğunuz gibi iki tarih arasında 5481 gün olduğunu bize doğrudan döndürmüş olur. Biz bu sayede G-Sheet her açıldığında bugünle ilgili tarih arasındaki farkı çok rahat bir şekilde alabiliriz. Sıradaki fonksiyonumuz EpochDate. Bu nedir? Standart olarak aslında bilgisayar dilinde de çok aşina olacağınız bir şeylerden bir tanesi. Buradaki tarihsel ifadeler 1970 01 01'den itibaren tutulan değerler olarak gösterilir. Bu epoch date de aslında bu tarihten sonraki saniye cinsinden tarihlerin toplamıdır. Yani 1970 01 01'den sonraki ilk birinci saniye 1 saniye olarak kabul edecek şekilde düşünebilirsiniz. Unix time stamp olarak geçer bunlar. Bazen bu tarz değerler çok nadir de olsa bu tarz değerleri görebilirsiniz. Bu tarz bir değeri normal date time'a çevirmek için biz burada epoch date'i seçeriz ve burada bu değeri veririz. Standart olarak herhangi bir şey yazmazsam bana bunu doğrudan tarih olarak döndürür. Bu bazen bu saniye, bazen milisaniye, bazen mikrosaniye cinsinden de gelebilir. Ama standart olarak bunlar saniye cinsinden gelir bu kısma. Bunu saniye cinsinden verilmiş olan bu sayısal değeri bir date time ifadesine çevirmek istiyorsak, yani bir timestamp'e çevirmek istiyorsak da burada epoch date'i kullanmamız gerekir.
Bu bölümde weekday fonksiyonuna bakalım. Weekday şöyle yapalım. 01 01 2023 diyelim. Bunu da buradaki biçim alanından gelip sayı özel tarih saat biçimi dediğimizde şu formatta gösterelim. 1 Ocak 2023'ün pazar günü olduğunu görüyoruz. Şimdi ben buraya gelip weekday yazdığımda ve bunu seçtiğimde herhangi bir şey yapmadım. Bunu 1 olarak kabul eder. Bunu 2 Ocak yapıyorum. 2 olarak kabul ediyor. Bunu tekrar gelip 3 yaparsam da 3 olarak kabul ediyor bu kısmı, salı gününü. Bunu bir tarihi biraz arttıralım. Şöyle yapalım. 10 dediğimizde tekrardan bakın 3'e döndü. 11 dediğimde 4'e gelir. Şimdi bu bize ilgili tarihin haftanın hangi günü olduğunu veren aslında bir fonksiyon. Standart olarak burada sıfırdan, yani pazarı 1 olarak kabul eder. Pazarı 1, pazartesi 2 olarak kabul eder. Biz burayı tekrardan 01 01 2023 yapalım. Bakın ben pazarı 1 olarak değil de pazarı 7 olarak kabul etmek isteyelim. Şöyle yapıyoruz o zaman. Weekday diyorum. Tarihi seçiyorum. Burada 2'yi seçersem görmüş olduğunuz gibi pazarı 7 olarak kabul eder. Burada tarihi 1 arttıralım. Gelelim bu kısma. 2 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi pazartesi değeri bize 1 olarak verilmiş. Pazar değerini de burada 7 olarak döndürürüz. Buradaki weekday ifadesinde burasını default olarak bırakırsak pazarı 0 olarak kabul eder. Pazarı 1 olarak kabul eder. Buraya 2 değeri kabul edersek de pazartesi 1 değeri olarak kabul eder. Biz bu sayede ilgili tarihin haftanın kaçıncı günü olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Sıradaki fonksiyonumuz weeknum. Bu da bize ilgili tarihin yılın kaçıncı haftası olduğunu verir. Şöyle yapalım. 01 01 2023, 10 01 2023, 11 01 2023 değerlerini yazalım. Buraya geldik. Fonksiyonumuzu yazdık. Tarihimizi seçtik. Bu kısma geldik. Bu yılın birinci haftası. Görmüş olduğunuz gibi. Bu ikinci haftası. Bu da ikinci haftası. Buraya gelelim. 18.01.2023 yazalım. Buraya da gelelim. 18.12.2023 yazalım. Bu değerlerimizi aşağı doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu üçüncü hafta oldu. Bu da yılın 51. haftası olduğu değerini bize bu kısımda döndürür. Biz bu sayede ilgili tarihin yılın kaçıncı haftası olduğunu bu fonksiyon yardımıyla bulabiliyoruz. Saat, dakika ve saniye olarak ayrı ayrı verilmiş olan değerleri bir time verisi olarak tekrardan ele alabilmek için bizim kullanmamız gereken fonksiyon time fonksiyonu. Time fonksiyonu yazdığımızda bize ilk önce bir saat verisi girmemizi ister. Daha sonrasında dakika, daha sonrasında saniye. Bunları istersek manuelde girebiliriz. Kendimiz yazabiliriz. Bunu yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi aşağıya doğru çekiyorum. Burada bize bir saat verisi çıkarttı. Biz bu saat verisini istersek şöyle de yapabiliriz. Geldim. Bununla yukarıdaki tarihi de birleştiriyorum. Bakın şöyle çektiğimde ilgili tarihlerle ilgili saatleri toplayıp hem tarih hem saatin olduğu bir değer de bu kısımdan yaratabiliyoruz. İkinci olarak böyle bir ifademizin olduğunu düşünelim bu kısımda. Ben bu kısmın içerisinden doğrudan bu şekilde yazılmış olabilir. Yani böyle ayrık değil, doğrudan tarih ve saat değerlerinin bir arada olmuş olduğu bir değer olabilir. Ben burada gelip hour dediğimde bu kısımda Bakın buradaki saat değerini aldım. Bu kısma geldim. Şöyle tekrardan minute değerini yazdığımda ben bu kısımdaki dakika değerini alırım ve tekrardan bu kısma geldim. Second dediğimde ise buradaki saniye değerini alıp tekrardan birleştirmiş olduğum değeri bu kısma gelip tekrardan saat, dakika, saniye cinsine çevirebilirim. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi şu. Buraya 24 saat yazarsanız bunu tekrardan sıfıra çekip 0034 şeklinde bu kısımda düzenler. Yani 24 saatlik bir zaman dilimi değil, 23 saate kadar bu kısımda yazabilirsiniz. 24'ten sonrasında tekrardan sıfırlıyor olacaktır. Ya da ben buraya gelip 60 yazdığımda burayı da görmüş olduğunuz gibi 00 değerini bu kısımda gösterir. Yani aslında bir saat sonrasını atmış oluyor. Yani biz buradaki 60 dakika yaptığımızda 24 saate tamamlıyor burayı ve burayı da 22 saniye olarak bu kısımda yazıyor. Bu sayede biz buradaki day, time ifadesiyle second, hour, second ve minute ifadeleriyle de hem tarihleri, saatleri birleştirebilir hem de birleştirilmiş olan bu tarih saat nesnelerini tekrardan ayırabiliyorduk. Yukarı tarafta biz bu işlemi yaparken de görmüş olduğunuz gibi date, month ve year'la da aslında tarih tarafını çok rahat bir şekilde ayırabiliyoruz. Yani böyle bir nesneyi tamamıyla gün, ay, yıl, saat, dakika, saniye cinsinden tekrardan parçalayabiliyoruz. G Sheet'te tanımlanmış olan bir tarih ifadesinden sonraki ilk iş gününün hangi gün olduğunu bulabilmek için workday fonksiyonunu kullanırız. Bunun için yapmamız gereken şey şöyle yapalım. İlk önce tarihin hangi güne denk geldiğine bakalım. Buradan gelip biçim alanından ben bu kısmı sayı, özel tarih, saat biçimi ve bu şekilde gösteriyorum. Pazar olduğunu gördük. Şöyle geldim. Bu şekilde günlerimi, tarihlerimi günleriyle beraber getirdim. Şimdi buraya geldim. Workday diyorum. Bu kısma geliyorum ve 1 ekliyorum. Diyorum ki bir sonraki iş günü hangisi? Diyor ki bir sonraki şunları da otomatik olarak dolduralım. Bakın 1 Ocak pazar gününe denk geldiği için bir sonraki iş günü 2 Ocak pazartesi günü olacağı doğru. 2 Ocak için bir sonraki iş günü 3 Ocak. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri için hep bir sonraki gün. Perşembe günü için cuma günü veriyor. Bakın cuma günü için bize pazartesi gününü verdi. Cumartesi günü için de pazartesi gününü verdi. Çünkü cumartesi ve pazar günlerini iş günü olarak kabul etmiyor. Biz bu sayede hafta içinde tanımlamış olduğumuz bir günden sonraki ilk iş gününün hangi gün olacağını buradaki workday ifadesiyle rahatlıkla bulabiliyoruz. Tanımlanmış olan iki tarih arasında kaç iş günü olduğunu bulabilmek için de network days ifadesini kullanırız. Şöyle gösterelim. Network days yazıyorum. Başlangıç tarihim olarak pazartesi, pazarı seçelim. Bitiş tarihi olarak da cumayı seçelim. Parantezimi kapatıyorum. Bakın burada normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün olmasına rağmen bize 5 günü seçtirdi. Hatta bunu biraz daha genişletelim biz bu kısımda. Şöyle gelelim. Buranın tamamını seçiyorum. Normalde burada 8 gün var. Şöyle geldim.
Gene görmüş olduğunuz gibi 5 iş günü olduğunu bize gösteriyor. Ayrıca ben burada şu tarihlerin de başka bir tarih alayım. Ben herhangi bir satırda mesela örnek veriyorum, şu kısma geldim. Dedim ki 01 03 2023'te tatil. Yani biz bu tarihte de tatil standardın dışında. Ben bu kısma geldim. Burayı da şu şekilde seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda şu şekilde 0 pardon 03 01 2023 4 iş gününe ben bu kısmı düşürmüş oldum. Hatta buraya gelelim, şöyle yapalım. 02'yi de tatil yapalım. 02 01 2023 dedim. Buraya geldim. Şurayı seçtim. Görmüş olduğunuz gibi 3 iş gününe düştü. Ben ayrıca tatil günlerini, ekstrem bir durum oluşturan tatil günlerini herhangi bir yerde tanımlarsam bunları da doğrudan o haftaların içerisinden düşüp, ilgili tarihlerden düşüp bize buna bağlı olarak net çalışma gün sayısını doğrudan hesaplayıp çıkartacaktır. Son iki önemli fonksiyonumuz date value ve time value. Şöyle iki tane tarihimiz var. Ben bunları date value ifadesiyle yazdığımda burada görmüş olduğunuz gibi 44.929 değerini verdi. Bu değer nedir? 01.01.1970'ten sonrasındaki toplam gün sayısını verir. Bunu bakın bir arttırıyorum. Sağdaki sayıda bir artacak. Birer güner birer güner şeklinde aslında bir bunu numerik bir değere çevirmiş oluyorum. Bir de bunun time formatı var. Bu da gün bazlı bize aslında bir değer verir. 23.59 59 dediğimde buraya geldim. Time value diyorum. Buradaki değeri seçtiğimde bakın 1'e en yakın değeri getirmiş oldum. Ben buraya gelip 12 şöyle yapalım. 12 0 0 0 0 dediğimde görmüş olduğunuz gibi 0.5 değerini, yani buradaki değerin bir günün ne kadarını olduğunu da gene buradaki time value fonksiyonuyla çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz.